Koşusu başlamak üzere, start verildi ve koşu başladı. Bir boy kadar geç başlayabildi 4 numaralı Gök Alan. Liderliği koşan tek dişi tay 13 numaralı Duygu Tay almaya çalışıyor. Bunu başardı. Hemen dışından 2 numaralı Baba Fahrettin yürüdü, 1200 geçirirken ondan liderliği kaptı. 1,5 boy kadar geride 1 numaralı A Turbo üçüncülüğe giriyor. 2 boy kadar geride iç kulvarda 8 numaralı Şahin Mahmut'u, hemen bu tayın dışında önlere hamle yapan 5 numaralı 9 numaralı Uğurlu Alp'i görüyorum. O dördüncülüğe girdi. Beşincilikte bıraktı 8 numaralı Şahin Mahmut'u. Bu tayın 2 boy kadar gerisinde iç kulvarda 3 numaralı Can Yurt koşuyor. Can Yurt'un hemen dışında 800 geçirirken 5 numaralı Hazinedar 2 boy geride. Dış kulvarda 11 numaralı Yiğit Şef, yanında 6 numaralı Kaşemun Kara bariyer dibinde 12 numaralı Yusuf Çukun gayretleriyle son 600'e doğru geliyoruz. Ortadan yüklendi. 4 9 numaralı Uğurlu Alp liderliği kapmaya çalışıyor. Bariyer dibinde yine 13 numaralı Duygutay var. Bunların arasında 1 numaralı A Turbo sırasıyla son viraj dönüldü. Düzlüğe bir adım önde çıktı. 9 numaralı Uğurlu Alp bariyer dibindeki Duygutay'ın önüne geçti. 1 numaralı A Turbo'nun ortalardan yüklenen 5 numaralı Haznedar'ın gayretleri var. 2 boy kadar geride 3 numaralı Can Yurt. Son 200 metreye doğru 9 numaralı Uğurlu Alp önde geliyor. Dışından 5 numaralı Haznedar yüklendi. Dışarıdan 3 numaralı Can Yurt'un, içeriden 8 numaralı Şahin Mahmut'un gayretleri var. Ortadan 5 numaralı Haznedar hakim olmaya çalışıyor. İçeriden 8 numaralı Şahin Mahmut geliyor. Aynada rakibini yakalıyor. 3 numaralı Can Yurt 3. 9 numaralı Uğurlu Alp 4. 4 numaralı Gökalan'da 5. oldu. Karacabey Tarım İşletmesi koşusunu 5 numaralı Haznedar mı yoksa 8 numaralı Şahin Mahmut mu kazandı? Bunu foto finish resminde göreceğiz.